Insan diye yaptığı paylaşımı silse de partilerimizin gönlünde yarattığı tahribatı nasıl sileceksiniz? Bir il başkanı partilerini aşağılayamaz. Evet sevgili İDKS arkadaşlarım, her seferinde aynı şeyler yaparak farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Ama bu tecrübeden sonra burada bulunan delegelerin kendi fikirleri yokmuş gibi onlara dikte edilen kararları uygulamanı beklemek artık hayalcilik olacaktır. Gelin bugün değişim için önemli bir adım atın. Örgütün sesini dinleyin. Örgüt üyelerini önceleyen, kucaklayan, paylaşımcı, ortak akılla iş yapan, özellikle insana değer veren, kadınlarımızı ve gençlerimizi öne çıkaran genç bir il başkanını Özgür Başaran'a göreve getirerek tarihsel bir zorunda imza atın. Değişmeyen tek şey değişimdir. Bütün partilerimizin gönlünde mutlu bir Yusufçuk havalanması dileğiyle hoşçakalın arkadaşlar.
Teşekkürler. Değerli arkadaşlar, konuşmalara devam edeceğiz. Konuşmalara devam edeceğiz.